Allah'ın vahyiyle dirilmek demek, ayetlerin onda dirilmesi demektir. Eğer biri Allah ile, Allah'ın vahyiyle yeniden dirilmediyse, mutlaka birileri kendisiyle onu diriltir. Kendisiyle, kendindekiyle onu diriltir. Analar, babalar çocuklarını kendisiyle diriltir. Yani kendisinde ne varsa ona öğretir, ona verir. Zaten çocuk anaya babaya bakarken şahit oluyor. Ondaki doğruları doğru kabul eder, öyle zanneder. Yanlış dediklerine de yanlış der. Anasıyla babasıyla şekillenir. Daha doğrusu anası babası onu şekillendirir. Onun için Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Herkes şekillenmesine göre iş yapar. Kim nasıl şekillenmişse işi de ona göredir. Ama Rabbimiz bizim kendisiyle, kendi vahyiyle, kendi Resulüyle şekillenmemizi istiyor. Eğer onunla şekillenirsek o zaman Allah'ın emrettiği gibi, sevdiği gibi, vahyine göre, peygamberine göre iş yaparız. Yol yürürüz. Dolayısıyla onunla şekillenince ona benzeriz, Kur'an'a benzeriz. Onun için Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insan ile Kur'an ikiz gibidirler. Birlenirler sonra, birlenirler. Onun için herkes nasıl şekillendiğine bakmalıdır. İşine bakınca, ameline bakınca, imanına bakınca nasıl şekillendiğini de anlar. Mürşid-i Kamil'in işi insanı Allah'ın vahyiyle şekillendirmektir. Allah'ın vahyiyle diriltmektir. Onu Allah'a davet etmektir. Rabbini ona tanıtmaktır. Rabbine yürütüp yaklaştırmaktır. Ona secde ettirmektir, ruku ettirmektir. Ona Rabbini zikrettirmektir. Rabbini tesbih ettirip, hamd ettirip, tekbir ettirmektir. Rabbini tevhid ettirmektir. İşi budur. İnşallah bizimle beraber olan kardeşlerimiz Allah'ın vahyiyle şekilleniyor. Allah'ın vahyiyle diriliyor. Allah'ın el esmaul husnasıyla, güzelliğiyle diriliyor inşallah. Dirildikçe Rabbine yakın oluyor, yaklaşıyor. Rabbinin tecellisine mazhar oluyor inşallah.